Muhammed Himmet aldı topu önüne. Muhammed Himmet bir çalım daha ceza sahasında. Muhammed Himmet karşı karşıya yerde kalıyor. Kalk dedi Kutluhan Bilgiç. Tek pas. Etkili noktaya Alperen bıraktı derinlemesine Himmet. Geçti kaleciyi, Himmet yerde. Gözler hakemde. Sarı kart Muhammed Himmet Ertürk. Kendisini aldatmaya yönelik hareketten dolayı sarı kartını gösteriyor. Orta geldi arka direğe doğru, kaleye yöneldi. Direkten dönüyor. Orta doğrudan kaleye yöneldi. Direkten oyun alanına döndü. Şimdi işaret geldi. Foxy doğrudan kaleye. Kaleci Onurcan. Şimdi Batuhan. İçeri ortası. Seken top. Pas sağ kanada. Karşı karşıya. Oto vurdu ve gol! Mahatma Oto. 45+1'de geldi gol. Mahatma Oto karşı karşıya kaldı. Topun dibine giriyor. Balıkesirspor 1, Giresunspor 0.
Basit, basit bizde kalsın.
Muhammed Himmet. Sağ ayak orta. Kafa vuruşu direkten döndü. İshak Doğan. Bilali. Uzun gönderdi. Ahmet Yusuf'tan sekti. Tehlikeli noktaya. Oto karşı karşıya ve gol! Oto attı. Balıkesirspor 2-0 önde. Mahatma Oto takımının ve kendisinin ikinci golünü kaydediyor.
18 numara
Mahatma Oto sağ çizgide. Ortası arka direğe doğru. Kafa vuruşu Onurcan. Kafayı vurdu. Onurcan başarılı. İshak yerden çeviriyor. Gelişine vuruş. Penaltı beklentisi var. Oyun sürüyor. Eze çevirdi. Foxy. Ara pası. Gol pozisyonu. Şut ve gol. 3 oldu. Celal Emir Dede. Ertuğrul. İçeri çevirdi Ertuğrul. Bomboş pozisyon. Şut ve gol. Fark 2'ye indi. Muhammed Himmet Ertürk. Uzatma dakikalarında 2 gol. 90 dakika tamamlanıyor değerli izleyenler. Balıkesirspor 3, Giresunspor 1 karşılaşmanın sonucu.